Kedinizin sizi neden sık sık görmezden geldiğini hiç merak ettiniz mi? Sanki onu besliyor, okşuyor gibisiniz ama karşılık olarak hiçbir şey. Ama bu sadece bir tesadüf değil. Bu videoda tüylü dostunuzun sizden neden uzak durduğuna dair 7 şaşırtıcı nedeni açıklayacağız. Ve emin olun, bazı şeyler sizi şaşırtacak. Kediler sadece sevimli tüylü yumaklar değil, aynı zamanda çok bağımsız varlıklardır. Kedilerin sadece kendi hallerinde olduklarını düşünmeye alışkınız ama aslında davranışları genellikle dikkate almadığımız birçok faktörle açıklanır. Şimdi size kedinizin dikkatinize karşılık vermediğinde kafasında neler olup bittiğini anlatacağız. Kediler her zaman oynamak ve ortalıkta olmak isteyen sadece tüylü oyuncaklar değiller. Aslında gerçek bir duygusal aşırı yüklenme yaşayabilirler. Özellikle de sürekli etkileşim halindeyseler. Örneğin kedinizle çok vakit geçiriyorsanız onunla oynuyor, kucağınıza alıyor veya sürekli dikkatini çekmeye çalışıyorsanız sinir sistemi basitçe yorulabilir. Kediler sonsuz bir iletişim akışına her zaman hazır değillerdir ve bazen güçlerini toplamak için yalnız kalmaya ihtiyaç duyarlar. Şöyle düşünün, bütün gün misafir ağırlıyor, sohbet ediyor, konuşuyorsunuz ve kendinize vakit ayıramıyorsunuz. Bir noktada yorgunluk hissedip yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Kedilerde de aynı şey olur. Duygusal dengeyi sağlamak için dinlenmeye ihtiyaçları vardır ve dinlenemezlerse temastan kaçınmaya başlarlar. İlginçtir ki bu duygusal yorgunluk evinizde kedinizi heyecanlandıran bir olay yaşandıysa yeni insanlar, başka hayvanlar, gürültü ve gibi dış faktörlere de bağlı olabilir. Böyle durumlarda evcil hayvanınız stresi azaltmak için saklanmaya ve iletişimden kaçınmaya başlayabilir. Basit bir örnek. Kedinizle birkaç saat oynadınız ve sonra onun aniden kendi köşesine çekildiğini ve iletişim kurmak istemediğini fark ettiniz. Bu, izlenimlere boğulduğunun bir işareti olabilir. Belki de iyileşmek için zamana ihtiyacı vardır. Kedinizin de kişisel alana ihtiyacı olduğunu anlamak, evcil hayvanınızla daha uyumlu ilişkiler kurmanıza yardımcı olacaktır. Bazen ihtiyacı olan tek şey biraz huzurdur ve o zaman sizi tekrar görmekten mutluluk duyacaktır. Kediniz sizi görmezden gelmeye başladığında hemen sadece nazlandığını veya yalnız kalmak istediğini düşünmek önemlidir. Olası nedenlerden biri fiziksel olarak rahatsız olması olabilir. Kediler ağrıyı saklama konusunda ustadır ve bazen sadece kendilerini kötü hissettikleri için iletişimden kaçınabilirler. Bu, karın veya kulak ağrısı gibi hafif rahatsızlıklarla veya böbrek hastalıkları veya enfeksiyonlar gibi daha ciddi sorunlarla ilgili olabilir. Kendinizi şöyle hayal edin. Başınız veya karnınız ağrıyor ve birinin yanınıza gelip sizinle konuşmasını veya dikkatinizi dağıtmasını istemiyorsunuz. Kedide de aynı şey olur. Ağrı veya rahatsızlık hissediyorsa İlk tepkisi iletişimden kaçınmak olabilir çünkü bu enerji gerektirir ve durumunu kötüleştirebilir. Örnek: kediniz eskiden sizinle koltukta oturmayı severdi ama aniden bu yerden kaçınmaya başladı. Belki de rahatsız olduğu yerde olmak istemiyordur. Ya da eklem sorunları ortaya çıkmıştır ve sadece dokunulmak istemiyordur. Kedinizin daha az aktifleştiğini, alışılmış yerlerden kaçındığını, daha az yediğini veya kuytu bir yere çekildiğini fark ederseniz bu bir hastalık belirtisi olabilir. Bu durumda davranışın kendiliğinden geçmesini beklememek gerekir. En iyisi teşhis için evcil hayvanınızı bir veterinere göstermektir. Kedilerin zayıflık göstermemek için duygularını saklayabileceklerini unutmayın. Bu yüzden davranışlarındaki herhangi bir değişikliğe dikkat etmek önemlidir. Bu, sorunun zamanında tespit edilmesi ve hayvana gerekli tedavinin sağlanması için bir anahtar olabilir. Bazen kedinizin sizi görmezden gelmesinin nedeni sizin karakteriniz veya eylemleriniz değil, sadece hayatındaki yeni bir insan olabilir. Evet, yanlış duymadınız. Tüylü dostunuz başka bir aile üyesine bağlanmış olabilir ve bu tamamen normaldir. Kediler de insanlar gibi farklı insanlara karşı farklı sempati duyabilirler. Bir düşünün, kedinizle başka kimler çok vakit geçiriyor? Belki partneriniz veya çocuklarınız ona şimdi daha fazla ilgi gösteriyor. Belki de kedi basitçe evde yeni bir favori seçti ve şimdi tam da onunla iletişim kurmak istiyor. Daha önce sizinle çok vakit geçirse bile bu başka birine geçiş yapamayacağı anlamına gelmez. Örnek, eskiden kediniz her zaman kucağınızda otururdu. Ama şimdi saatlerce annenizin veya arkadaşınızın yanında vakit geçiriyor. Bu sizi artık sevmediği için değil, daha çok evcil hayvanınızın şimdi kendini rahat hissettiği birini bulduğu için olabilir. Bazen kediler daha fazla vakit geçirdikleri veya o anda daha sakin ve hoş buldukları kişiye bağlanırlar. Ve tabii ki kedilerin davranışlarının her zaman insanların mantığı gibi olmadığını hatırlamak gerekir. Kedi açık nedenler olmadan tercih değiştirebilir ve bu sizin bir hata yaptığınız anlamına gelmez. Sadece kedilerin de sempatileri ve antipatileri olabilir ve bazen evdeki başka insanlara geçebilirler. Ona alan ve zaman vermek önemlidir. Belki şimdi dikkatini çekmek için özel bir girişimde bulunmasına gerek yoktur. Kediler alışkanlıklarına çok bağlıdır ve herhangi bir değişiklik tehdit olarak algılanabilir. Örneğin eve yeni bir evcil hayvan geldiyse kedi sizden kaçınmaya başlayabilir çünkü kendi bölgesine yönelik bir tehdit hissediyordur. Örnek: yakın zamanda eve bir yavru köpek veya yeni bir kedi getirdiniz ve o andan itibaren kediniz çok daha mesafeli hale geldi ve kuytu bir köşede vakit geçirmeyi tercih ediyor. Bu, dikkat ve bölge rekabetinin neden olduğu stresin doğrudan bir sonucu olabilir. Stres, fiziksel rahatsızlık şeklinde de kendini gösterebilir. Bu yüzden sadece kedinin davranışlarını izlemek değil, aynı zamanda sağlığına da dikkat etmek önemlidir.
Eğer kedi saklanıyor ve iletişimden kaçınıyor ama aynı zamanda yemiyor, içmiyor veya başka endişe belirtileri gösteriyorsa en iyisi bir veterinere başvurmaktır. Her kedinin benzersiz olduğunu ve bazılarının doğaları gereği diğerlerinden daha az sosyal olduğunu unutmamak gerekir. Eğer kediniz aniden sizi görmezden gelmeye başladıysa belki de bu onun kişisel özellikleriyle ilgilidir. Kediler de tıpkı bizim gibi bireylerdir ve her biri insanlarla ilişkilerinde kendi tercihlerini ve karakterini gösterebilir. Bazı kediler daha bağımsızdır ve sizin onlar için önemli bir insan olmanıza rağmen kendi alanlarını değerli bulurlar. Belki de evcil hayvanınız her zaman daha sakin olmuştur ve iletişime o kadar da hevesli olmamıştır. Sürekli dikkat arayan diğer kedilerden farklı olarak kucağınıza atlayacak veya her an yanınıza koşacak biri olmayabilir. Örnek: kediniz her zaman oldukça bağımsızdı ve şimdi sadece ara sıra sevgi veya oyun için geliyor. Bu onun doğasıyla ilgili olabilir ve büyük olasılıkla kedi onu şımartmak isteseniz bile sürekli iletişim aramayacaktır. Onun için bazen mesafeli olmanın normal olduğunu anlamak önemlidir. Bu aynı zamanda yaşa bağlı değişiklikler için de geçerlidir. Yaşlanan kediler daha az aktif olabilir ve eskisi kadar iletişime ihtiyaç duymayabilir. Genç yavru kediler ise tam tersine daha enerjik ve bağlı olabilir ve yaşla birlikte davranışları değişebilir. Kedinizin olduğu gibi olabileceğini anlamak endişelenmenize yardımcı olacaktır. Tüm kediler farklıdır ve bu sadece onların bireyselliklerinin bir parçasıdır. Bazı kediler için görmezden gelmenin sorun işareti değil, karakterlerinin normal bir parçası olduğunu kabul etmek yeterlidir. Gördüğünüz gibi kedinin sizi görmezden gelmesinin birçok nedeni olabilir ve bunların hepsi sizinle ilgili değildir. Eğer kediniz mesafe koymayı tercih ediyorsa bu sizi sevmediği anlamına gelmez. Bazen sadece ona zaman ve alan vermek gerekir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de kedinizle benzer hikayeleriniz var mı? Yorumlarda yazın.